Herkese merhaba. Yeni bir güncel mevzuat bilgilendirmesiyle karşınızdayız. Ee, son bir haftalık süreçte hangi değişiklikler olmuş? Şimdi onların üzerinden hızlı bir şekilde geçeceğiz. Onaylanmış kişi statüsü kapsamında götürü teminat kullanma hakkı ile ilgili bir yazı yayınlandı. Gümrükler Genel Müdürlüğü'nce yayınlanan yazıda onaylanmış kişi statüsü kapsamında götürü teminat kullanma hakkı verilmiş olan firmaların yapacakları işlemlerde söz konusu teminattan faydalanmaları konusunda menşe şehadetnamelerinin serbest dolaşıma giriş esnasında mevcut ve geçerli olması ile bahse konu belgeye ilişkin bilgilerin beyanda gösterilmesi durumunda götürü teminat uygulamasından yararlandırılmasının mümkün olduğu bildirilmiştir. O K S sahibi firmaların götürü teminat kullanma hakkı var hepimizin bildiği gibi. Ancak menşe şehadetnamelerinin beyannamenin tescil anında e, mevcudiyetinin bulunmaması halinde onaylanmış kişi statü kapsamında olsa dahi götürü teminatın kullanılmayacağı da yazı kapsamında belirtilmiştir. Gümrükler Genel Müdürlüğü İran'dan ithal edilen yarı mamul ürünlerin kıymeti hakkında bir yazı yayınladı. Yayınlanan yazıda muhtelif tiplerde İran'dan ithal edilen yarı mamul ürünlerin çok düşük fiyatlarla piyasaya satıldığı ifade edilerek İran'dan ithal edilen eşyanın kıymetinden şüphe duyulması halinde kıymet araştırılması, e, kıymet araştırılmasına gidilmesi hususu bildirilmiştir. Bu ürünler neler? otuz dokuz yirmi on yirmi beş, otuz dokuz yirmi on yirmi sekiz, otuz dokuz yirmi on kırk tarife alt pozisyonda yer alan plastik poşet. Eğer plastik poşeti İran'dan ithal etmek istiyorsak kıymet araştırmaya gidilebileceği ihtimalini de göz önüne almamızda fayda var diyebiliriz. Yaş meyve ve sebzelerde hasat ve ihraç tarihleri hakkında bir yazı yayınlandı. Bilindiği üzere yaş meyve ve sebzelerin hasat tarihinden önce ithalatını gerçekleştirmemiz söz konusu değil. Bununla ilgili de Ürün Güvenliği ve Denetimi Genel Müdürlüğü'nden alınan yazıda limon, portakal, greyfurt ve benzeri yaş meyve ve sebzelerde hasat ve ihraç tarihleri kesim, toplama ve ihraç tarihlerini belirleme komisyonu tarafından tespit edildiği belirtilmiş. Belirlenen tarihler öncesinde söz konusu ürünlerin ihraç edilmemesi gerektiği tekrardan hatırlatılmıştır. Eşyanın tarifesinin tespiti için hazırlanan TARA programı Ticaret Bakanlığı internet sitesinde kullanıma açıldı. Gümrükler Genel Müdürlüğü'nce yayınlanan yazıda eşyanın tarifesinin doğru bir şekilde tespit edilebilmesine yardımcı olmak amacıyla hazırlanan TARA programı Ticaret Bakanlığı internet sitesi e-işlemler menüsü altında tarife arama adıyla ulaşıma açılmış olduğu ve gümrük işlemlerinin tesisi esnasında yalnızca referans amaçlı olarak söz konusu programın kullanılabileceği de belirtilmiştir. Program nasıl işliyor? Biraz onun üstünde duralım. Program kelime ve GTİP arama ile yapılarak ithalat ve ihracata konu olmuş eşya üzerinde kullanılmış, tecrübe edilmiş, bilgiye dayanan ve referans niteliğinde veriler sunmaktadır. Kelime ile yapılan aramalarda arama sonuçları ticari tanımla en uygun şekilde eşleşen ilk on GTİP'i göstermektedir. Ayrıca kelimenin fihrist ve izahnamede en çok geçtiği ilk beş GTİP de referans olarak program sayesinde bize sunulmaktadır diyebiliriz. Diğer konumuz atık ithalatı ile ilgili. Atık ithalatı uygulama genelgesi yayınlandı. Halihazırda iki bin on dokuza on sekiz sayılı atık ithalat genelgesi uygulanmaktaydı. Yeni e, yürürlüğe giren iki bin yirmiye yirmi iki sayılı genelge ile birlikte bir önceki genelgede hayatımızdan çıktı diyebiliriz. Yeni genelge ile atık ithalat kotası yüzde otuz oranında azaltılarak yüzde elliye indirildi. Genelgenin yürürlüğe girmesiyle iki bin yirmi yılının kalan kısmı için firmaların kapasite raporlarında belirtilen tesis tüketim kapasitesinin azami yüzde ellisi oranında atık ithalatına müsaade edileceği de belirtilmiştir. Görüldüğü gibi yeni genelge ile beraber atık ithalat kotalarında da bir e, indirime gidildiğini söyleyebiliriz. Gemi inşa faaliyetleri kapsamında Ö T V uygulaması hakkında Gümrükler Genel Müdürlüğü'nce bir yazı yayınlandı. Yayınlanan yazıda gemi inşa faaliyetleri sektöründe iştigal eden firmaların deniz ticaret filosunun geliştirilmesi ve gemi inşa tesislerinin teşviki hakkında kanun kapsamında yapmış oldukları ithalatlarda Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan alınan vergi istisna belgesi sunulmuşsa bu belgeye istinaden yalnızca K D V istisnası uygulamasından yararlanılabileceği bildirilmiş. Ö T V kanununda ise herhangi bir istisna düzenlemesi olmadığından Ö T V'nin tahsil edilmesi ve geriye dönük olarak eksik alındığı tespit edilen kamu alacağı için de mevzuat dahilinde gerekli işlemlerin yapılması gerektiği bildirilmiştir. Bir daha üstünde durmakta fayda var. Vergi istisna belgesiyle sadece K D V istisnası uygulamasından yararlanılabilir. Ö T V kanununda herhangi bir istisna bulunmaması sebebiyle eğer mevcutsa Ö T V'nin tahsil edilmesi gerektiği de belirtilmiştir. Güneş gözlüklerinin ürün güvenliği denetimi kapsamı test edileceği bildirildi. Ee, geçmiş zamanda güneş gözlüklerinin ithalatı aşamasında ürün güvenliği ve denetimi kapsamında yalnızca belge ve işaret yeterliliği yönünden bir denetim bulunmaktaydı. Bundan sonraki süreçte gözlüklerin e, aynı şekilde test edileceği ve sadece testi geçen gözlükler için ithalat izni verileceği de belirtilmiştir.
Çerezlik ayçiçeği tohumuna uygulanan toplu konut fonunda değişikliğe gidildi. Bosna Hersek, Kosova ve Singapur hariç yirmi dört euro olarak uygulanan toplu konut fonu bundan sonraki süreçte otuz iki euro olarak uygulanacağı belirtilmiştir. Bu uygulanacak toplu konut fonu yüz kilogram net için geçerlidir. on ikinci fasıla ait on bir nolu dipnotta belirtilen ayçiçeği için yirmi dört euro olarak uygulanan toplu konut fonu otuz iki euroya çıkarıldığını söyleyebiliriz. Bunun da yürürlülük tarihi yirmi dört sıfır dokuz iki bin yirmi olarak uygulanacaktır. Listenin on ikinci fasılında hangi ürünler mevcut? Listenin on ikinci fasılında yağlı tohum ve meyveler, muhtelif tane tohum ve meyveler, sanayi ve tıpta kullanılan bitkiler, saman ve kaba yem yer almaktadır diyebiliriz. Tütün mamulleri ve alkollü içkilerde ürün izleme sistemi kurulması hakkında tebliğ yayınlandı. Tebliğ kapsamında tütün mamulleri, makaron, yaprak sigara kağıdı ve alkollü içkilerde özel etiket ve işaretlerin kullanılması zorunluluğu, bu özel etiket ve işaretlerin verilmesinde söz konusu ürünlerin üreticileri ve ithalatçılarının belirlenen tür ve tutar itibariyle vadesi geçmiş vergi borçlarının bulunup bulunmadığı ve bu özel etiket ve işaretlerin basımı, dağıtımı gibi usul ve esaslar da kapsamında yer almaktadır diyebiliriz. Bir diğer konumuz Hindistan menşeli pet filmlere yönelik nihai gözden geçirme soruşturmasının açılması. Hali hazırda zaten sübvansiyona karşı telafi edici vergi kapsamında Hindistan menşeli otuz dokuz yirmi altmış iki on dokuz, otuz dokuz yirmi altmış dokuz çift sıfır ve otuz dokuz yirmi bir doksan on gümrük tarife istatistik pozisyonu altında yer alan pet filmler için bir önlem mevcuttu. Bu önlemin artık sonuna gelmiş bulunmaktaydık. E, hali hazırda zararın devam ettiğine karar verilmiş ki nihai gözden geçirme soruşturması açılmış. Önlem kapsamında eşyanın sif değerinin yüzde dört nokta yirmi beşi ile yirmi bir nokta altmış biri arasında e, bir önlem uygulanmaktaydı telafi edici vergi şeklinde. Nihai gözden geçirme soruşturmasının sonuna kadar da bu önlemin yürürlükte kalacağını söyleyebiliriz. Hava yolu ile yapılan ihracatta depolama giriş takip uygulaması hakkında bir yazı yayınlandı. Havayolu ihracatta depolama giriş takip uygulaması ile ilgili olarak oluşturulan sevk belge numarasının sisteme kayıt yapılması aşamasında sorunlar oluştu. Havayolu ihracatlarında bazı işletmelerin sevk belge numarasını almadığı, sistemde bu alanı boş geçerek beyanname tescil almanın da mümkün olduğu, ancak bakanlığın gelecek dönemde boş geçilen beyannameler için geçmişe yönelik usulsüzlük cezaları göndermelerinde mümkün olduğundan ve bu konuda tereddütler hasıl olduğundan da bahsedilmiştir.
Bu kapsamda Gümrükler Genel Müdürlüğü cevabı yazısında sadece Atatürk Havalimanı Kargo Gümrük Müdürlüğü'nden uygulamanın zorunlu olduğunu belirtmiş, diğer gümrük idarelerinden ise uygulama şu an itibariyle ihtiyari olarak devam etmekte olduğu belirtilmiş. Ancak beş on iki bin yirmi tarihi itibariyle tüm gümrük idarelerinde uygulamanın zorunlu olacağı da belirtilmiştir. Yani beş on iki bin yirmi tarihine kadar yalnızca Atatürk Havalimanı Kargo Gümrük Müdürlüğü'nde bu uygulama, e, zorunluluğu bulunmaktadır. Diğer gümrük idarelerinde halihazırda ihtiyari olarak devam etmektedir diyebiliriz. Bu haftaki son konumuz kimyasal maddelerin ihracatına ilişkin tebliğ ek bir listesine bir takım yeni ürünler eklendi. Bu ürünler neler? Onlara bakalım. yirmi dokuz otuz bir, otuz dokuz doksan, çift sıfır altmış dokuz gümrük tarife istatistik pozisyonunda yer alan diğer organo inorganik bileşiklerden diğerleri ve yirmi dokuz otuz üç, otuz dokuz doksan dokuz, çift sıfır otuz dokuz gümrük tarife istatistik pozisyonunda yer alan sadece azotlu heterosiklik bileşiklerden diğerleri isimli ürünler eklenmiştir. Ek bir listedeki ürünlerin normal şartlarda ihracatı yasaktır. Yalnızca bir istisnası var. Bu istisna neymiş? Sadece kimyasal maddelerin araştırma, tıbbi, farmasötik veya koruyucu amaçlarla kimyasal e, ürünler sözleşmesine taraf olan ülkelere ihracı Ekonomi Bakanlığı'nın iznine tabidir. Denildiği gibi kimyasal maddelerin araştırma, tıbbi, farmasötik veya koruyucu amaçlarla kimyasal sözleşmeye taraf ülkelere ihracatı Ekonomi Bakanlığı'ndan izin almak şartıyla serbesttir diyebiliriz. Ek birdeki listede yer alan ve daha önce ithali yapılmış olan kimyasal maddelerin tekrar ihracatına da izin verilmeyeceğini söyleyebiliriz. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. w w w nokta mentor gümrük nokta com nokta t r web sitesinden, web sitemizden de, e, haberlerimizi her gün detaylı olarak takip edebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Tekrardan teşekkür ederiz.